Anandi, ağlama artık.
Jagdish, gider misin lütfen? Seninle konuşmak istemiyorum. <laughs>
Önce ağlamayı bırak. Bundan hoşlanmıyorum.
Ama ya şimdi ağlamak istiyorsam ne var? Git buradan. <laughs>
Bak beni dinle. Sen söyleyince ben dinliyorum ama.
Jagdish, annemle babam şimdi ne yapacak? Bundan sonra başkalarının tarlalarında mı çalışacaklar? Jagdish, senin baban zengin. Bir sürü tarlanız var, hepsinin sahibi. Benim babamınsa tek bir tarlası var. Ve biri tarlasını elinden aldı. Peki şimdi ne yapacaklar? Nasıl çiftçilik yapacaklar?
Babaannem çok tuhaf. Neden ailene yardım etmediğini bir türlü anlamıyorum. Yardım etse ne olur ki sanki? Ne kaybeder? O toprak sahibi. Akrabamızsa ne olmuş? Herkes babaannemden korkuyor.
Jagdish, babaannen annemle babamdan hiç hoşlanmıyor. Onları her zaman azarlayıp ağlatıyor. Annemle babam ona saygıda kusur etmiyor. Ama babaannem yine de onları azarlıyor. Neden? Annem ne kadar çok ağladı. Babam da öyle. Şu an çok üzgünüm Jagdish. <laughs>
Babaannem başta onlara karşı çok iyiydi. Ama sonra ne oldu? İsteklerini reddetti ve odasına çekildi. O adam akrabamız olmayabilir. Ama babaannem bunu daha kibarca söylemeliydi. Anandi'nin annesiyle babası çok üzülmüş olmalı. Ya amcam? Onlara yalan söylediği yüzünden belliydi. Söylesene, babaannemle amcam neden böyle yaptılar? Ve bu Mahavir kimin nesi? Govind öğrendiği şeyin doğru olduğunu söyledi. Öyleyse babaannem bunu neden reddetti?
Bize yalan söyledi. Mahavir diye birini tanımadığını söylediğinde yalan söylediği yüzünden belliydi. Gözlerinden okunuyordu. Yardım etmek istemedi. Kızımız oraya gelin gittiğinden beri bizi aşağılayıp üzmekten zevk alıyor. Bu nasıl bir kadını? Hiç kalbi yok, merhameti yok, çok zalim biri.
Sevgi ne demek bilmiyor. Acımak nedir habersiz. Oysa oraya büyük bir umutla gitmiştik. Ama o bizi acımadan geri çevirdi. Bizi elimiz boş gönderdi. İnsanlar kapısına kadar gelen bir dilenciyi bile boş elle göndermez. Biz onun akrabasıyız.
Canım niye böyle konuşuyorsun ki? Çok çaresiz kaldığından öyle demiş olmalı. Yoksa niye yalan söylesin?
Ben de çok şaşkınım. Ondan yüklü miktarda para vermesini istemedik ki. Sadece bizimle gelip konuşsun istedik. Ayrıca bizim gibi yoksullar için küçük bir toprak parçasının bile ne kadar değerli olduğunu biliyor. Ama hayır. Her zaman bizi küçük düşürmeye çalıştı. Her zaman. Ben bir daha o eve adımımı bile atmam. Bu sondu.
Canım lütfen böyle söyleme. Kızımız o evde yaşıyor biliyorsun. Tamam, Bayan Kalyani saygısız olabilir ama evdeki herkes üzgündü.
Ama o evi Bayan Kalyani yönetiyor. O evde son sözü daima o söylüyor. Kızımızı o zenginlerin evine gönderdiğimiz için gerçekten deli olmalıyım. Kızımızı onlara vermemiş olsaydık senin de toprağı ipotek ettirmen gerekmeyecekti. Bunlar başımıza gelmeyecekti. Toprağımızı kaybetmeyecektik. Onun yüzünden toprağı kaybettim. Her şeyin sorumlusu o.
Bak canım, alın yazımızı kimse değiştiremez. Niye başkalarını suçlayalım? Beni dinle lütfen.
Dinlemek istemiyorum. Bir karar verdim. O aileyle tüm bağlarımızı koparacağız. Tanrım, hiçbir zaman bir kız doğurmamalıydım.
Sen neler söylüyorsun? Aklını mı kaçırdın?
Ne söylediğimi çok iyi biliyorum ben. Eğer bir aile kocama ya da kızıma saygı göstermiyorsa o aileyle hiçbir işim olmaz. Asla.
Yeter artık, yeter. Ne olur böyle konuşma. Zaten bütün ümidimizi yitirdik. Govind Mahavir'in onlarla akraba olduğunu söylediğinde yardım istemek için kızımızın kayınvalidesinin evine gittik. Ama işler yolunda gitmedi. Boş elle döndük. Ne yapalım, kaderimiz böyleymiş, bir şey yapamayız. Bizi niye geri çevirdiğini yalnızca o biliyor, başkası değil. Kimse bilmiyor. Ağlama.
Kapıyı aç anne. Bir şeyler yemelisin. Anne lütfen kapıyı aç. Anne. Anne aç şu kapıyı. Hadi yemeğe gel. Anne. Anne yemeğe gelmelisin.
Ama onları reddetmesinin bir sebebi olmalı Sugna. Anandi'nin babasına yardım etmeyi neden reddetti? Bana hikayenin yarısını anlattın ve şimdi susuyorsun. Bana reddetmesinin sebebini söyle.
Ne söyleyeyim ki? Ben de bir şey anlamadım. Babaannem bu konuyu konuşmak bile istemiyor.
Zaten bu yüzden bilmek istiyorum, anlıyor musun? Anandi'nin babasının kalbi kırıldı. Şimdi ne yapacak Sugna? Baban da burada değil, Kalküta'ya gitti. Burada olsaydı kesinlikle bir şeyler yapardı. Anandi'nin annesi o kadar çok ağladı ki.
Gerçekten çok ağladı. Yengem de öyle. Onun ağlamasını gördüğümde ben de çok üzüldüm. Annem de çok üzüldü. Yengem de. Ama kimse bir şey yapamadı.
Anandi. Anandi canım.
Şiyam abi, ben de seni dört gözle bekliyordum. Biliyor musun? Biri babamın toprağını elinden aldı. Ve babaannem babama yardım etmeyi reddetti. Amcam bile yardım etmedi. Şiyam abi, babaannemle konuşur musun? Sen onun damadısın. Seni geri çevirmeyecektir. Mutlaka seni dinleyecektir. Babamın toprağını geri almasına yardım etmesini söyle ne olur. Tek istediğim bu. Şiyam abi, hadi söyle. Babaannemle konuşacak mısın? <laughs>
Kesariya Balamu avo.